Dinlemez. Sohbet dinlemek diye bir şey yok. Ondan sonra anca herkes diyor ki yatarken seni dinliyorum. Ulan ben nenni mi söylüyorum? Bütün millet şu anda alışkanlık olmuş, benim sesimi duymadan uyuyamıyormuşlar. Nasıl bir şey çıktı böyle? Bu da yeni çıktı. Evvel yok idi iş bu rivayet, yeni çıktı diyor ya. Bu nereden çıktı ya? Yahu diyor, ondan sonra diyor, uyuyamazsam diyor, tekrar bir daha dinliyorum diyor. Ya sen uyku hapı alsana kardeşim, ben uyku hapı mıyım? Peki tamam da sen uyurken dinliyorsun, ne zaman amel edeceksin ya? O uyu, uyumak için beni dinliyor. Beni uyanmak için dinle. Uykuyu kaçırmak için dinle. Sohbeti dinle. Efendim fırla. Doğru abdesthaneye. Doğru seccadeye. Herkes diyor ki, o diyor benim kocam seni dinlemeden uyuyamaz, o diyor benim karım seni dinlemeden uyuyamaz. Bütün görüştüklerim herkes böyle söylemeye başladı bugün. Havaalanlarında, havaalanlarında. Ben de şaşırıyorum bu işe. Allah'ım bu milleti hâb-ı gafletten ikaz eyle ya Rabbi. Sohbetleri hiç kaçırmadan dinlemelerini nasip eyle. Amel etmeleri nasip eyle ya Rab. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab.